Sevgili onuncu sınıflar, hepiniz hoş geldiniz. Ben S M L Matematik İsmail hocanız. Arkadaşlar artık dokuzuncu sınıf bitti ve onuncu sınıfa başladınız. Yeni bir döneme daha girdik. Zaman su gibi akıp geçiyor ve maarif model diye bir sistem var biliyorsunuz. İlk defa sizler gördünüz bunu geçen yıl ve bu yılda bu maarif modele göre ilerliyoruz. Ve maarif modelin ilk sınavına da siz girmiş olacaksınız. Ve biliyorsun ki her sınavda olduğu gibi matematik branşı çok önemli bir branş. Matematik olmadan sınavlarda başarı gelmiyor arkadaşlar. Ee, ve bizler de hem dokuzuncu sınıf hem de onuncu sınıf, on birinci sınıf, Y K S hazırlık bütün öğrencilerimize faydalı olmak adına biliyorsunuz Zeduva öğretmenleri olarak sizlere ekran başında ders anlatıyoruz sevgili arkadaşlarım. Ben İsmail hocanız olarak Zeduva öğretmenlerinin matematikçisiyim. Ee, aynı zamanda gençler bu onuncu sınıf konu anlatımlarını, onuncu sınıf soru çözümlerini beraber yapacağım meslektaşım ve branştaşım Zümrem Geotopya Zeynep hocanız da sizlere aynı konuları benimle beraber anlatacak arkadaşlar. Ee, aynı kitaptan, aynı P D F'ten, aynı konuları aynı hafta, aynı saatte yayınlayacağız sizler için arkadaşlar. Hiç merakınız olmasın. E tabi bu da sana güzel bir şans getiriyor. Sonuç olarak her öğretmenle elektriğin uyuşacak diye bir olay yok. Hani benimle elektriğin uyuşmayabilir. Zor biraz ama <laughs> benimle elektriğin uyuşmayabilir. Beni sevmeyebilirsin, anlatım tarzım sana uygun olmayabilir. O zaman Zeynep Hoca'dan dinleyebilirsin. En azından elinde bir kozum daha var dersin. Veya bu, bu işi illa elektrik alıp almama gibi bir düşünme. Ee, çok önemli, çok kıymetli bir örnek vardır. Benden bir çözüm dinlemişsindir. Çözüm hoşuna gitmiştir ama ben sana demişimdir ki videoda bak bunu bir de Zeynep Hoca'dan dinleyin. O çok farklı bir şekilde anlatmış olabilir diye. Sonuçta ben farklı bir insanım, o farklı bir insan, farklı bakış açılarına sahibiz. Farklı bir şekilde matematik yapabiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla Zeynep Hoca'dan dinlersin ve o soruyu, o kıymetli soruyu asla unutmazsın. E, kafanda hep yer eder ve üç sene beş sene de geçse unutmayacağın bir hale bürünür. Evet gençler, şimdi açıklama kısmında bu işleyeceğimiz dersin P D F'i var. Ben fazla senin vaktini çalmak istemiyorum. Değerli çünkü senin vaktin. Önünde uzun bir zaman var ama çalışmak için e, biz artık bir şeyleri ertelemememiz gerekiyor. Bundan iki sene sonra sen de şu anki abilerin ablaların gibi sınava gireceksin sonuç olarak ve şu an abilerin ablaların hangi sınava gireceklerini net bir şekilde biliyorlar. T Y T'ye, A Y T'ye girecekler ama sen hangi sınava gireceğini bilmiyorsun bile. Bu yüzden işleri biz sırf bu yüzden çok sıkı tutmamız gerekiyor. Eğer hazırsan, açıklama kısmında P D F var, tekrar söylüyorum, altını çiziyorum şu an. Açıklama kısmında P D F'imiz var. Eğer hazırsan, abone olduysan, videoyu beğendiysen geçebiliriz dersimize. Evet şimdi arkadaşlar, Biz burada ilk dersimize başlamadan önce e, sana onuncu sınıf matematiğinin daha ilk başında neler var? İlk hangi temayla başlayacağız onu bir gösterelim. Arkadaşlar geometrik şekillerle başlıyoruz. Tamam, geometrik şekiller. Yani onuncu sınıfa geometriyle başlıyoruz. Ve bir nokta birde bizim işleyeceğimiz şey şu. Dik üçgende trigonometrik oranlar ve trigonometrik özdeşlikler. Ama biliyorsun ki biz önce neyle başlıyoruz? Bir ön değerlendirmeye başlıyoruz. Hemen dersin adından da göreceğin üzere yukarıda yazıyor. Ön değerlendirmeyle başlayacağız. Ve burada da e, Galile zamanında güzel bir cümle kurmuş. Demiş ki geometri evrenin düzenini anlamanın anahtarıdır. Ee, aslına bakarsan bu cümleyi ben dokuzuncu sınıfken onuncu sınıfken bana söylemiş olsalar kafamda çok şey canlanmayabilirdi. Ama ben inanıyorum ki sizlerin kafasında çok fazla şey canlanıyor. Çünkü bilgisayar çağıyla büyümüş çocuklarsınız sizler. Teknoloji ile büyümüş çocuklarsınız sizler. Ve çoğunuz bu hani e, oyunlar var ya, işte League of Legends'tır, e, Dota'dır, Dota iki'dir. Bu oyunları oynayarak büyümüşsünüz ve orada yaratılan sanal evrenler e, için düşünecek olursanız bunların çizimlerinin tamamı geometrik şekilde arkadaşlar. Ve hani bunu, ve oyunlar da çok gerçekçi biliyorsun. Bunu gündelik yaşantımıza, şu anki dışarı baktığımızda gördüğümüz o e, doğaya arkadaşlar, şehirlere, insanlara, yapılara, cisimlere baktığımız zaman aslına bakarsan ne kadar benzer olduğunu görüyorsun. Bu yüzden evrenin, bak sadece dünyanın değil, evrenin düzenini anlamanın anahtarıdır arkadaşlar geometri. Diyelim geometri artık ilk konunuzun bu kadar önemli olduğunu da anladınız artık. Şimdi başlayabiliriz artık dersimize, ön değerlendirmeye başlayacağız. Yine başlamadan önce de e, nereden nereye diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ortaokul biliyorsun dokuzuncu sınıftan önce e, işlediğim matematikten bahsediyoruz ve geçen yıl işlediğim matematik dokuzuncu sınıftan bahsediyoruz. Ee, ortaokul ve dokuzuncu sınıfta eşlik ve benzerlik diye gördüğün şeyler sayesinde artık biz trigonometri yapacağız arkadaşlar. Ee, buralarda öğrendiğin dik üçgen sayesinde üçgende alan öğreneceğiz. Açıortay, kenarortay ve yükseklik sayesinde biz üçgende artık yardımcı elemanlar göreceğiz. Üçgende alan sayesinde de sinüs ve kosinüs teoremleri göreceğiz. Yani sen burada öğrendiklerini, burada öğrendiklerini bir temel olarak kullanacağız. Ve biz bu temelin üstüne artık katlar çıkmaya başlayacağız arkadaşlar. Yani matematik zaten budur. Matematik zincir gibi birbirine bağlana bağlana gitmiştir. Yani birisi çıkıp da şey dememiş zamanında, hani e, bu türev olsun dememiş. Onun da altında, onun da tabanında milyonlarca kat var. Ve demişler ki işte biz bunu bulduk. Evet, bu bunun sonucunu doğurdu. Demek ki biz buradan bu sonuca varabiliriz. O sonuç da yeri geldiğinde farklı bir konunun bir alt katı olmak üzere kurulmuştur. Bu şekilde dizayn edilmiştir matematik. Bundan kaynaklı e, şu an bir kat çıkacağız. Bu konulardan bu konulara geçişleri göstereceğiz arkadaşlar sizlere. Ne anlama geldiğini anlatacağız. O yüzden Ön değerlendirme soruları çözeceğiz ilk dersimizde. Eğer hazırsan şöyle bir başlayalım bakalım. Bak diyor ki burada şekilde verilen ön yüzü mor, arka yüzü turuncu olan A B C üçgeni biçimindeki bir kağıda aşağıdaki işlemler ayrı ayrı uygulanıyor. Ne uygulanmış bakalım şimdi A şıkkında A B C kağıdından bahsediyoruz buradaki, tamam mı? Ee, A şıkkında diyor ki A B C üçgeninde A B A C'nin üzerine gelecek şekilde katlanıyor. Yani şunu alıyorsun, şu A B'yi alıyorsun, tamam. Bu A B şuradaki A C'nin üzerine gelecek şekilde katlayacaksın sen bunu. Ve bu katlama şurada da gösterildiği gibi bak. Buraya aldım, A B'yi aldım, tamam. Ve ben çevirdim bunu A C'nin üzerine gelecek şekilde katladım arkadaşlar. Burada çevirme yönümüzde gösteriliyor. Şimdi oluşan kat izi. Kat izi dediğimiz zaman e, şurada bir kağıt, hemen şuradan bir kağıt alalım arkadaşlar. Heh. Mesela bunun bir kağıt olduğunu görüyoruz değil mi? Böyle bir kağıttan bahsedelim. Şimdi ben bu kağıdı alıp şu şekilde katlarsam, yani şu kenar, şu kenar, şunun üzerine gelecek şekilde katladığım zaman bak burada şöyle de iyice izini çıkaralım. Hop. Bak şimdi burada bir kat izi oluştu. Değil mi? E, kat izi ne olmuş oldu? Bunların tam ortasında olmuş oldu. Çünkü her iki taraf birbirinin aynısı ve bunların tam ortasında da bir kat izi oluşmuş oldu. İşte biz bu kat izine şu noktasına bir isim, bu noktasına bir isim verdiğimiz zaman bu noktayla bu noktayı birleştirip mesela buraya A, buraya B dedim. A B doğrusu bizim kat izimizdir diyebiliriz. Bundan kaynaklı bak bunu çevirmiş buraya katlamış ya. E madem öyle bizim oluşan kat izimiz neresidir arkadaşlar? Şuradaki A D doğrusudur. Dolayısıyla ben kat izine A D doğrusu diyebilirim. Hocam D A doğrusu diyebilir miyiz? Valla keyfim bilir diyebilirsin. Al ben dedim sana. Endişe yaşama. Kafanda soru kalmasın diye. İster A D ister D A D. A D genelde tercih edilir. Tamam, söyleyiş açısından. Pekala, şimdi geldik B şıkkına. A B C üçgeninde C köşesi B'nin üzerine gelecek şekilde katlanıyor. Şimdi B köşesi şurası, C köşesi şurası ve B'nin üzerine gelecek şekilde. Buradan alıyoruz, bu tarafa doğru katlıyoruz. Tamam. E, katladığımız zaman B C üzerinde oluşan kat izi diyor. Şimdi buraya dikkat et. Az önceki soruda direkt olarak neyi sormuştuk? Oluşan kat izi. E, oluşan kat izi de buydu zaten. Şimdi yine aynı kağıttan gidelim. Tamam, hangi kağıttı o? Şu kağıt. Yine aynı kağıttan gidelim seninle birlikte. Tamam. Şuydu bizim kağıdımız. Ve ben şuraya bak, şuraya ne demiştim? Şuraya A, buraya B demiştim değil mi? Şu doğru üzerinde, yani kağıdın alt tabanından bahsediyorum. Bu doğrunun üzerinde oluşan, oluşan yani Şuradaki doğru parçasından bahsediyorum. Oluşan kat izi neresidir arkadaşlar? Şu nokta değil midir? He, demek ki burada herhangi bir doğrudan bahsetmiyoruz. Bir noktadan bahsediyoruz. O halde B C üzerinde oluşan kat izimiz D noktasıdır diyeceğiz. Noktayı da bu şekilde tek başına gösteriyorsun. Yani hani doğruyu göstermek için şöyle etrafına köşeli parantezler çiziyordun ya. Evet. O halde burada noktayı göstermek için tek bir tane D yazıyorsun. Bak bu şekli unutma. Bu şekli unutma. Ee, D, E şıkkında tekrardan bir karşılaşacağız o şekilde. Burada diyor ki A B C üçgeni de C şıkkında B köşesi C'nin üzerine gelecek şekilde katlanıyor denilmiş. E tamam, nasıl yani? Hocam bizim üçgenimiz, bak şu kesikli çizgileri şöyle gösterecek olursak bizim üçgen, üçgenimiz zaten neydi? A B C üçgeniydi. Buydu değil mi şekil? Sonra ben şu E D'den itibaren şu tarafa alıyorum, şu tarafa katlıyorum. Katladığım için şu kısım zaten şeklin altında kalıyor ve görünmüyor. B C üzerinde oluşan kat izinden bahsediyoruz. Abi bir şey fark eder mi? Şimdi B C üzerinde şurada yine D noktası oluşan kat izidir diyoruz. Ama, ama şimdi bu şekilde de bu şekilde de sana söylemem gereken bazı şeyler var. O yüzden beni iyi dinle. Mesela gençler şurayı şöyle yaptık. Ben, ben yine bu kağıt üzerinde, bu kağıt bizim şu an kurtarıcımız oldu. Yine bu kağıt üzerinden ilerleyelim. Ne demiştik arkadaşlar? Bu parçayla şu parça, şu parçalar birbirinin aynısı olmak zorunda demiştik. Eğer düzgün nizami bir katlama yaptıysak ki zaten e, sorularımızdaki geometrik şekiller düzgün nizami bir katlamadan bahsediyoruz. Şimdi ben nereyi nereye katlamıştım? Abi bak şuradaki üçgen hop kalktı geldi buraya katlandı değil mi? O zaman bu üçgenle bu üçgen aynıdır. E, aynı olduğuna göre o halde ben şu cümleleri kurabilirim. Şuradaki B D uzunluğuyla D C uzunluğu birbirinin aynısı olmak zorunda. Hatta ve hatta gel bir tık daha öteye götürelim işi. Buradaki B E doğrusuyla E C doğrusu birbirinin aynısı olmak zorunda. Aynı uzunlukta olmak zorunda. Aynısı demeyelim. Aynı uzunlukta olmak zorunda. Hocam zaten buradaki E D kat izimiz olduğuna göre e, ben şu üçgendeki bak iki çizgi şu, bunların arasında kalan doğru E D. Yine aynı şekilde iki çizgi bu. Bunların arasında kalan, ya bu iki üçgen aynı üçgendir. Aynı üçgen oldukları için biz bu eşitliklerden bahsedebiliyoruz. Tamam, bak bu cepte. Bu cepte. Şimdi alttakine bakalım. Alttakine de hocam bunu bu tarafa katladık ya. E madem öyle B D ile D C yine eşit. E madem öyle şuradaki A E doğrusuyla buradaki E A üssü doğrusu aynı. Uzunlukları aynı. O zaman şuraya üç çizgi çekersem hocam burası da üç çizgi olur mu? Vallahi bravo, olur. Mesela buradaki bizim kat izimiz nedir? E D doğrusudur kat izi. Peki tüm bunların yanı sıra bir şey daha söyleyebilir miyiz? Mesela ben burada B C üzerinde oluşan kat izi D noktasıdır dedim ya. Ve şununla şu birbirine eşittir dedim. O halde buradaki D bizim B C'mizin orta noktasıdır da. Yine burada oluşan D yine B C'nin orta noktasıdır denilebilir arkadaşlar. Peki bir sonraki sayfamıza geçelim. D şıkkına bakalım şimdi. Yine aynı soru üzerinden ilerliyoruz. A B C üçgeni B köşesi B C üzerine gelecek şekilde A köşesinden katlanıyor. Yani arkadaşlar şu.
Ben aldım şu B köşesini. B köşesini hop getirdim şuraya, E noktasına gelecek şekilde. B C üzerine yapıyoruz biz bu işlemi. E tamam, neyi sormuş hocam bize? Oluşan kat izi. He, kat izinden bahsediyor. Yani direkt olarak şuradaki gibi kat izinden bahsediyor. Herhangi bir doğru üzerindeki kat izinden bahsetmiyor. O halde benim kat izim neresidir burası? A D doğrusudur yine. Tamam. A D doğrusudur dedik. E peki hocam E şıkkında ne diyor? E şıkkında bu sefer diyor ki B ve C maddelerinde oluşan kat izi. Şimdi B'ye baktın. B şıkkında. Bizim kat izimiz neresiydi? Hocam yine E D, çünkü bunun üstünden katlanıyoruz. Katlanıyor. Buraya geldin, bunu bu tarafa katladık. Yine aynı şekilde E D. Yani ikisinde de E D mi olacak? B ve C maddelerinde oluşan kat izi E D'dir dedik. Peki bu e, kat izlerinin bir özelliği var mı? Şimdi tabii ki de var. Sonuç olarak yine şu meşhur kağıdımız gelsin arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Şimdi biz bunun üzerinden ilerliyoruz ya. Hocam şuradaki doğru oluşan çizgi. Ben bunu açtığım zaman, ben bunu açtığım zaman şu köşe, şu köşe acaba şuradaki doğruyla buradaki doğru dik midir? Tamam, tabii ki de diktir. Değil mi? Yani peki şurası dik midir? Evet. Burası dik midir? E, e, hocam evet. Madem öyle bu çizgi bu alta, yani alttaki tabana dik oluyormuş. Değil mi? Biz taban üzerinde bir katlama yapıyorsak. E şimdi buraya bakıyorsun. B C üzerinde katlamamış mıyız biz bunu? Yani şunu almışız şuraya koymuşuz değil mi? O zaman hocam burası diktir gibi. Veya geldim buraya. Hocam yine aynı şekilde B C üzerinde katlama yapmışız biz. Burası diktir. Burada yine aynı şekilde hocam B C, B C üzerinde katlama yaptık. Aa hocam ekranı açmadım. B C üzerinde katlama yaptık. Burası diktir. Yine aynı şekilde B C üzerinde bak burası diktir. Yine aynı şekilde B C üzerinde bir katlama yaptık. Yine buralar dik olacaktır hocam. E güzel. O halde ben artık şunu söyleyebilir miyim? Buradaki A D ile B C birbirine diktir. Yani burada oluşan kat izimiz, şurada oluşan kat, kat izimiz aslında tabana ait yükseklik mi oldu? E, evet hocam. Buraya geldin. Burada oluşan kat izimiz yine şu üçgeni düşünecek olursan tabana ait e, yüksekliğimiz mi olur? Yani şuradakini düşün. Şurası taban değil mi? Evet. Oluşan geometrik şeklimiz şu değil mi? Evet. Yine tabana ait yükseklik midir? Evet. Geldim buraya. Şu üçgene bakıyorsun. Katlama yapılan üçgene. Yine tabana ait yükseklik midir? Evet hocam. Yine buraya bakalım. Kat izimiz şurasıydı ve B C üzerinde katlama, yani B D'yi aldık bu tarafa katladık değil mi? Yine B C üzerinden bir kenar aldık ve şurada oluşan şey yine tabana dik midir? Evet hocam. Yine B C'ye ait yüksekliktir diyebilir miyiz şeklin tamamında? Evet hocam diyebiliriz. E güzel. Peki şöyle bir cümle kurabilir miyiz? Şöyle bir cümle. Mesela C şıkkı için, B şıkkı için, şurası için. Hocam şimdi şurası eşitti. Doğru mu? Eşitti. Peki ben A'dan buraya bu şekilde bir doğru çizersem A D doğrusuna da kenar ortay diyebilir miyim?
Tabii ki de deriz hocam. Çünkü kenarı iki eşit parçaya bölüyor. Değil mi? E peki geldik buraya. Ben yine tutup şuradaki A'dan D noktasına bir doğru çeksem. Sonuç olarak şurasıyla şurası birbirine eşitti. Madem eşit hocam, şu A B C üçgeninde yine aynı şekilde şu kenar ortay mıdır? Tabii ki de kenar ortaydır hocam. Kenarı, karşıdaki kenarı iki eşit parçaya bölmüş. Düştüğü kenarı iki eşit parçaya bölüyor hocam. Doğru, süper. Şimdi geldik buraya. Bak burayı iyi dinle. Hocam burada ben B'yi alıp C'ye erişemeden henüz E'ye bunu katladığım için artık buradaki A D'ye kenar ortay diyemem. Niye? Sadece şunu söyleyebiliriz. A B E üçgeninde buradaki A D bizim şurasıyla şurası eşit olduğu için bu kenar ortaydır diyebiliriz. Tamam. Ve kenar ortay olup da şuralar dikse biz bunlara ne diyoruz? Orta dikme diyoruz arkadaşlar. Tamam. Orta dikme diyoruz. Pekala, şimdi bunları öğrendik. Artık bir de ikinci sorumuza bir bakış atalım seninle beraber. Şekilde zemine dik olacak biçimde A noktasına bir mum, B noktasına bir kalem yerleştirilmiş. Mumun başlangıç boyu otuz santim. Kalemin boyu ise on santim. Şimdi mum ne kadarmış? otuz santim. Buna otuz yazdım şöyle. Mumun boyu otuz. Kalem hocam o da on santim. Güzel. Şimdi diyor ki mum yakıldığı anda kalemin gölgesinin boyu dokuz santimetredir. Şimdi kalemin gölgesi nerede oluşur? Hocam mum buradan itibaren her yere şu şekilde ışık verecektir ama ışık verecektir ama kalemi gördüğü son ışık huzmesi diyelim. Hüzme mi olur, huzme mi olur bilmiyorum artık. Şu değil midir? Kaleme değdiği son ışık parçası, ışık doğrusu diyelim. Bu olur değil mi? Ve gölgeyi nerede oluşturur hocam? Bak şuraya da çarpıyor, artık burası kesin gölgedir. Buraya da çarpıyor, artık burası kesin gölgedir. En son buraya çarptığı için buradan buraya kadar bir gölge oluşmak zorundadır. Demek ki kalemin gölgesi nerede oluşuyormuş? Bu onda unutmayalım. Kalemin gölgesi hocam şurası. Güzel. Ne demiş bize? Gölgesinin boyu dokuz santimetre. Demek ki burası da dokuz santimetre olacakmış. Pekala. Şimdi yolumuza devam edelim. Diyor ki buna göre mum ile kalem arasındaki uzaklığı bulunuz. Mumla kalem arası uzaklık neresi? Hocam şurası. Tamam, bunu bul diyor. Şimdi bunu bulacaksak biz x diyelim buna. Tamam, bir değişken atayalım. Bilmiyoruz, bilmeyen, bilmediğimiz şeye x diyelim. Biz bunu normalde nasıl çözüyorduk hocam? Şöyle yapıyorduk. Ee, öncelikle şuradaki üçgen, üçgen ile buradaki üçgen, şunlar birbirine paralel oldukları için benzer üçgenlerdir diyorduk. Ve bir benzerlik kuruyorduk. Mesela şuraya bakalım. Hangileri benzer? İşte hocam şununla şu, Şurasıyla şurası, şurasıyla şurası benzerdir. O halde benzerlik oranlarını kurup bir oran elde etmemiz gerekiyor değil mi bizim? Mesela buradaki küçük üçgende, şuradaki üçgenden bahsediyorum arkadaşlar. Bu üçgende şurası on. Onun büyük üçgendeki buraya oranı otuz. Yani bir bölü üç. Güzel, eşittir dedim. Küçük üçgende şu taban dokuz bölü büyük üçgende bu taban dokuz artı x. Şimdi burada ister içler dışlar çarpımı yapıyorsun. İstersen şöyle bir şey yapabilirsin. Üsttekinin üç katı değil mi alttaki? Evet. O zaman dokuzun üç katı nedir hocam? E yirmi yedi. O halde diyorsun ki dokuz artı x eşittir yirmi yedi ise demek ki x burada kaçtır? on sekizin ta kendisidir diyebiliyorsun. Yani mumla kalem arasındaki uzaklık sorulmuştu bize. Mumla kalem arasındaki uzaklığa biz x demiştik zaten. Bu x'imiz de neymiş? on sekizmiş. İşte biz bunları benzerlik yaparak çözüyorduk ya. Arkadaşlar burada açıkçası şimdi işte onuncu sınıf müfredatında artık biz bunları trigonometri sayesinde de çözebileceğiz. Yani benzer üçgenler, örnek veriyorum, ben şuraya da bir tane insan koymuş olsaydım şu şekilde. Tamam mı? Burada da insan olsun şu şekilde. Veya getirdin şuraya da bir tane tavşan çizdin altmış ikiden. Tamam mı? Şöyle bir tavşan çizdik altmış ikiden. Yine mesela diyecektin ki şuradaki üçgende, şuradaki üçgende, buradaki üçgende, buradaki üçgende bunların tamamı benzer üçgenlerdir diyecektin. Ve bu benzerliği sürekli bu şekilde yeni çizilen üçgenlerle göstermek yerine trigonometri sayesinde biz artık diyeceğiz ki hocam işte örnek veriyorum. Şunun şuna oranı eğer şuradaki açımız daima sabitse hep eşit olmak zorundadır. Açı ne olursa, yani buradaki açı sabit kaldığı sürece sen buraya sonsuz tane cisim koy, sonsuz tane de üçgen üret, hiç fark etmez. Karşının, şuradaki karşıdaki kenarın bunun hemen komşusundaki kenara oranı eşittir diyeceğiz. Veya aynı şeyi buraya alfa dedik. Karşıdakinin şuradaki hipotenüse oranı, bu karşıdakinin buradaki hipotenüse oranı mutlaka eşit diyeceğiz. Yani biz bu oranlarla ilgileneceğiz trigonometride. Bunu da aklından çıkarma. Bu da bir ön hazırlık olsun diğer dersimiz için. Şimdi yeni konumuza geçeceğiz. Yani bir nokta bire geçeceğiz. Dik üçgende trigonometrik oranlar ve trigonometrik özdeşlikler başlığımız olacak. Ama bu diğer videonun konusu olacak. Diğer videonun da zaten sana fragmanını az önce burada anlattım sevgili arkadaşım. Evet, böylelikle ilk dersimizin sonuna gelmiş bulunalım. Diğer dersimizde belirttiğim gibi trigonometrik oranlar ve trigonometrik özdeşlikler işleyeceğiz dik üçgende. Umarım verim almışsındır, umarım keyifli geçmiştir, umarım sıkılmamışsındır, eğlenmişsindir, eğlenirken öğrenmişsindir. Diğer dersimizde görüşünceye dek hoşça kal, sağlıkla kal, bol bol matematik çalışmayı unutma. Zeminden zirveye Zeduva ile eğitim her yerde.